Merhabalar, hayal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da evinizin en rahat köşesinden tüm dünyadan online olarak alabilirsiniz. Arkadaşlar, hayatınızda sizi mutsuz eden fiziksel, ruhsal rahatsızlıklar, yolunda gitmeyen aşk ilişkileri ya da herhangi iş ilişkileri, bolluk, bereket, her ne varsa onları Refik Korkmaz eğitimlerinin bize sunduğu mucizevi imkanlardan yararlanarak değiş, değiştirip dönüştürmek isterseniz, iyileştirmek isterseniz bu eğitimleri mutlaka almalısınız. Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşuyor. üç modülün eğitimini üç günde alabilirsiniz arkadaşlar. Uzaktan da bu böyle ve çok rahatlıkla dünyanın her yerinden uzaktan bu eğitimleri al- alabilirsiniz. Hiç beklemeyin derim. Hayatınıza mucizeleri çekmek istiyorsanız, mucizelere tanıklık etmek, sizler de bunları öğrenip mucizelere vesile olmak isterseniz, yok ben önce kendi hayatımı iyileştirmek istiyorum, kendi kendime şifasına vesile olmak istiyorum derseniz de bu mümkün. Hay hay, bu eğitimleri aldığınızda başka hiç kimseye ihtiyaç duymadan kendi kendinizi iyileştirmeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Kendi kendinize, yakın çevrenize uygulamalar yaparsınız. Özel danışmanlıklar verip para kazanabilirsiniz. İstediğiniz zaman hazır olduğunuzda da eğitim verebilirsiniz. Hiç eğitim vermek isterseniz, e, istemezseniz de bu da sorun değil. Sadece uygulayıcı olarak kalırsınız. Refik Korkmaz eğitimlerinden sonra alacağınız patentli sertifikalar size her türlü imkanı sunuyor. Hiçbir e, zorunluluk yok. Bu eğitimleri mutlaka almanızı istiyoruz arkadaşlar. Bu eğitimleri benden almak isterseniz, eğitimden sonra rehberliğimin devam etmesini isterseniz, e, tüm e, modüllerde yaptığımız çalışmaları içeren kitapçıklarımın hediye edilmesini isterseniz o zaman telefonla bağlantıya geçin benimle. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.